Merhaba arkadaşlar. Fiil çatısı konusunu anlatmıştık. Fiil çatısı ile ilgili biraz e, uygulama yapalım, soru çözelim istiyorum birlikte. E, birkaç tane Ö S Y M'nin K P S S'de sormuş olduğu soruyu da koydum buraya. E, epeyce de soru çıkardım. Görüntü daha iyi olsun diye büyük puntolarla yazmaya, yazmaya çalıştım ama inşallah e, sıkıntısız olur. İyi görüyorsunuzdur. Bu arada videoları izlerken e, bu görüntü kalitesini sağ üst köşede üç nokta var YouTube'da videolarda. E, o üç noktaya tıkladığınızda e, dört yüz yirmi, dört yüz seksen p, yedi yüz yirmi p gibi video kalitesinin oranını artırabileceğiniz e, bir yer var. Oradan video kalitesini yükseltirseniz görüntü daha iyi olur arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi başkasına yaptırma anlamı bulunmaktadır? Bu bir K P S S sorusu arkadaşlar. İşi başkasına yaptırma anlamı ettirgen çatılı fiillerde olur. Yani ettirgen diye sormamış size, eylemi başkasına yaptırma anlamı. Ettirgende ne vardı? Geçişli bir fiil yeniden geçişli oluyordu. Yani artı artı. Oldurganda ne vardı? Eksi artı yapıyorduk onu. Yani geçişsizken geçişli olacaktı. Şimdi önce bir köküne bakıyoruz. Sonra aldığı ekle bir daha bakıyoruz. Fakat ettirgen demediği için anlamca da zaten çıkıyor. Ettirgenlerde var eylemi başkasına yaptırma anlamı. Fakültede kullandığı kitapları depoya kaldırttı. Bakın kaldırdı demiyor. Kaldırdı deseydi kendisi yapmış olacaktı. Kaldırttı diyor. Şuradaki T ekinden biz bunun ettirgen bir fiil olduğunu anlıyoruz. Bu kelimenin kökü bu arada kalkmak. K harfi burada düşmüş arkadaşlar. Dikkatli olalım. Ünsüz düşmesi var yani. Ee, onu kalkmak diye bir şey olmaz. Onu kaldırmak, bu bir kere önce oldurgana dönüştü. Oldurganda da tekrar T ekini alınca ettirgene dönüştü ve böylece eylemi başkasına yaptırdı. Temizledi. Kendisi yapıyor bakın. Arabaları kendisi temizledi. Bu olmaz. Etken. Düzenledi. Yine kendisi yapmış. Topladım. Yine ben yaptım anlamı var burada da. Yaptık, biz yaptık anlamı var. Cevabımız A. Yine bir çıkmış soru. E, hangisinin yükleminde çatı özelliği aranmaz? Bu testlerde falan sık sık e, sorulur. K P S S'de de sorulmuş bir soru. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Yani akıcıydı diye bir cümlenin yüklemi e, isimse orada çatı özelliğini aramıyoruz. Söylemek fiil cümlesi burada aranır. Senin bu işi de yarım bırakacağın belliydi. Bakın belliydi. Şurası yüklem. Hatırlayın, İsim cümlelerinde her zaman ek fiil vardır. Şu da ek fiilini almış bir isimdir. Dolayısıyla burada çatı özelliğini arayamayız. Direkt B diyoruz. Kapatmak, anlaşılmak ve gelmek sözcükleri de yine fiil.
Evet, bir başka e, sorumuz yine çıkmış bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde eylemin kim tarafından yapıldığı belli değildir? Zaten edilgen çatılı fiili Ö S Y M hep böyle sordu K P S S'de. Edilgen çatılı fiil e, eylemin kim tarafından yapıldığı bilinmeyen e, fiillerdir. Yol kenarında ağaçlar budandı diyor bakın. Şuradaki N eki görüyor musunuz? L ve N eklerinden biri olmak zorunda demiştik edilgen çatılılarda, hatırlayın. Yol kenarındaki ağaçlar budandı. Budanan ne? Yol kenarındaki ağaçlar, burası sözlü özne. Ağaç kendi kendini budamadığı için biz buna edilgen çatılı fiil diyoruz. Cevabımız A. Diğerlerine bir bakalım. Oturmuş ve bakıyor kelimeleri var. Burada eylemi yapan belli. Kim? O. Doktora giden kim? Yine o. Tanışmıştık. Biz. Bekliyorsunuz. Siz. Cevap o yüzden A olur. Evet, yine bir e, Ö S Y M sorusu. Aşağıdakilerin hangisinde Ş eki bir eylemin karşılıklı yapıldığını gösterme işleviyle kullanılmıştır diyor. Bu eylemi karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı e, hatırlayın işteş çatılı fiillerde olur arkadaşlar. Kuşlar havada uçuşuyor diyor. Aynı anda aynı tarafa doğru bir hareket olduğu için burada birlikte yapılma anlamı var. Karşılıklı yok. Birbirini görmeden yıllarca yazışmışlar. Buradaki yazışmak karşılıklı yapılan bir eylem. Yani o bana bir şeyler yazar, mektup yazar, ben de ona yazarım. Yazışmış oluruz ve karşılıklı olur. Böyle selamlaşmak, bakışmak, yazışmak, tartışmak gibi ifadeler karşılıklı. Bu yorucu bir yürüyüştü. Zaten buradaki yürüyüşteki ış iş bunu isimleştirmiş. Burada çatı özelliği aramayız. Kaçıştılar. Sağa sola kaçışmak, bu da birlikte olan bir eylem. Görkemli bir açılıştı. Burada ış eki var ama açılış isme dönüşmüş. Burada da çatı özelliği arayamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız B. Onur belgesi aldığını görünce çok sevindi. Bakın ne demiştik? Sevinen birileri var burada. Önce çatısını bir bulalım. Sevinen kim? O. Gizli özne. Sevinen belli. Etken demeden önce kontrol edeceksiniz. L ve N eklerinden biri varsa, kendi kendine yapma anlamı varsa biz buna dönüşlü fiil diyoruz. Burası şu anda sevindi, dönüşlü. Birkaç tane örnek verelim. Üzüldü, giyindi, tarandı, alındı gibi. Boyattı. Komşumuz yeni aldığı evi boyattı. Evi boyatan komşumuz, etkilenen evin kendisi. Dolayısıyla bu e, dönüşlü değil. Çatı yönüyle özdeş olanı, yani aynı olanı bulunuz demiş bize. Toprak kaymasından dolayı yol trafiğe kapatıldı.
Başkası tarafından yapılmış. Bu da edilgen çatılı bir fiil. Onu yanında göremeyince bir süre etrafa bakındı. Bakın bakınan kim? O. İşi yapan belli değil mi? Evet, işten etkilenen de o. Şuradaki L ya da N eklerinden biri de olmak zorunda demiştik. Yani etkenin L N almış hali diye kısaltmıştık. Burası dönüşlü bir fiil. Bu nedenle doğru yanıtımız C olur. Bakın şurada ilçemize yeni yolcu minibüsleri alındı diyor. Söylediğim her söze alındı deseydi o zaman dönüşlü olurdu. Burada minibüs başkası tarafından alındığı için burası edilgen. Kelimelerin çatısını bulurken cümlenin tamamını okumak önemli. Yanıt C. Onunla en son geçen ay görüşmüştüm. Buradaki özne yüklem ilişkisinin aynısından siz de bulunuz demiş arkadaşlar. Görüşmek karşılıklı yapılan işteş çatılı bir eylem. Ş eki de var. Biz de aynısından bulacağız. Hemen Ş olmayanları zaten eleyin gitsin. Boyandı da yok. Tokalaşmak. Evet, karşılıklı yapılır. Ş eki de var. Oynuyor, sevinmek, yatışmak. Zaten burada hemen ne yapıyorsunuz? Ş eki bir burada, bir de burada var. Yatıştırıldı. Burada karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı yok. Cevap B. Hangisi özne yüklem ilişkisine göre farklıdır? Özne yüklem dediğinde ne yapıyoruz? Dörde ayırmıştık. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Genelde etken, edilgen arasındaki farka yönelik sorular geliyor. Yarınki program hava muhalefeti nedeniyle iptal edildi dediğinizde eylemin kim tarafından yapıldığı belli değil. Burada L eki de var. Dolayısıyla bu edilgen bir fiil. Öğretmen konuşanları uyardı. Uyaran kim? Öğretmen. Belli. O zaman etken. Kardeşim her gün ders çalışır. Kendisi yapıyor bu işi bakın. Kardeşim gerçek özne. Yine etken. Dün kendisine yeni bir araba aldı. Alan kim? O. Yine etken çatılı. Ağlarını çekiyorlardı balıkçılar. Gerçek özne olduğu için yine etken çatılı fiil. Cevabımız A olur. Evet, burada geçişli fiiller R T'dir eklerini e, alıp ettirgen çatılı fiile dönüşebilir. Çok tercih edilmiyor bu ettirgen ve oldurgan. E, ama bir kere anlam bilgisi sorusu olarak sormuşlar bakın. Yine e, testlerde, denemelerde çıktığı için biraz değinelim buna. Yani geçişli artı tekrar geçişli olursa R T'dir ekleriyle ettirgen oluyordu ve eylemi başkasına yaptırma anlamı vardı değil mi? Önce bir köküne bakıyoruz, sonra aldığı ekle bir daha bakıyoruz. Şimdi bunun kökü dolmak. Neyi dol, kimi dol sorusunun cevabı alınamıyor. Onu dolmak da anlamlı olmuyor. Burası eksi, geçişsiz. Onu doldurmak oluyor mu? Oluyor. Eksiden artıya dönüştü. O zaman biz buna oldurgan çatılı fiil diyoruz. Şimdi şuna bakalım. Onu sönmek diye bir şey Olmaz. Onu söndürmek olur. Burada eksiydi, artıya döndü. Bu da oldurgan. Yani geçişsizden geçişli oldu. Çocuğa üç ekmek aldırdı. Ekmek almak, onu almak oluyor. Artı. Onu aldırmak bir daha geçişli oldu. Artı iken tekrar artıya döndü. Yani geçişlilik derecesini bir kat artırmış olduk. Biz buna ettirgen çatılı fiil diyoruz. Ve eylemi de başkasına yaptırma anlamı var. Kendisi almamış, çocuğa aldırmış. Dolayısıyla yanıtımız C olur arkadaşlar. İşteşlik anlamı hangisinde yoktur diyor. İşteşlik dediği mutlaka Ş eki olacaktı. Karşılıklı ya da birlikte yapılma anlamı olmalıydı. Emekliler banka önünde maaş için bekleşiyor. Bekleşmek Ş eki var mı? Var. Birlikte mi karşılıklı mı sizce? Birlikte. Yol kenarında kuzular meleşir. Meler demiyor bakın. Meleşir diyor. Ş eki de var. Birlikte. Arkadaş gibi şakalaşıyor. Şakalaşmak da yine karşılıklı olur. İşteş çatılı. Dertleştiler. Ş eki var. Yine karşılıklı olur. İşteş. Samanlık bir kıvılcımla hemen tutuşmuş. Her şeyi işteş çatılı fiil diye almayacağız. Tutuşmakta böyle bir şey yok. Fiilden fiil yapım eki olarak kullanılmış ama eylemi birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı yok. Cevabımız E. Hangisinde sözde özne vardır? Evet, güzel bir soru. Sözde özne edilgen çatılı fiillerde olur. Ee, L ve N ekini alacak. Eylemi kimin yaptığı bilinmeyecek. Ee, buralardaki öznelere sözde özne diyoruz. Nesneyle karıştırmayın demiştik. Kültür insanların birbirleriyle etkileşimi sonucunda zenginleşir. B'nin yüklemi deneme, B'nin en çok kullanıldığı bir yazı türüdür. Deneme özne, gerisi komple yüklem. Zaten bakın burası bir isim cümlesi. Şu futbol diğer spor dallarına nazaran sevilir. Şurası yüklem. Sevilen ne diye soruyorsunuz? Futbol. Kendi kendini mi seviyor? Seven belli mi? Hayır, burası sözde özne. Cevabımız C. Şunlar gerçek özne hep. Burada da kültür gerçek özne. Burada pek bilmeyen insanlar, bu da gerçek özne. Yapan kim istediği her şeyi o, bu da gerçek özne. Sevilir başkası tarafından, birileri tarafından anlamı varsa edilgen olur. Evet, şuna bakalım. İşi başkasına yaptırma anlamı yine ettirgeni soruyor. Sınav esnasında kitapçıları, e, kitapçıkları teker teker dağıttı. Dağıttı etken çatılı, kendisi yapmış. Dağıttırdı deseydi olurdu. Çağırmak bunun kökü. <clears throat> Onu çağırmak. Geçişli. Eylemi kendisi yapmış.
Uçurtma uçurdu. Onu uçmak olmuyor. Eksi. Onu uçurmak oluyor. Bakın aldığı yapım ekiyle geçişsizden geçişliye döndü. Bu oldurgan. Kendisi de yapmış. Temizletti. Temizlemek fiili. Birinci fiilimiz artı. Tabii kelime kökü temiz, isim. E, temizlemek birinci fiilimiz geçişli. Temizletmek bir daha geçişli. Artı artı oldu. O zaman biz buna ettirgen diyoruz ve eylemi başkasına yaptırma anlamı var. on ikinci soruya bakalım. Hangisinin yüklemi çatı bakımından farklıdır? Şimdi burada neye dikkat edeceğiz hocam? Yani önce öznesine göre mi, nesnesine göre mi bakalım? Öznesine göre bakın. E, baktınız hepsi etken çıktı. O zaman nesnesine göre işte geçişli mi geçişsiz mi diye kontrol edersiniz. Demir tavında dövülür. L eki var. Dövülen ne? Demir. Kendi kendine dövmedi bakın. Bu sözlü özne. Başkası tarafından, birileri tarafından anlamı var. O zaman biz buna edilgen çatılı fiil diyoruz. El için ağlamaz, başına kara bağlamaz. Başına para, e, kara bağlamayan kim? O. L N de yok zaten. Bu etken. El eli yıkar, iki elde yüzü yıkar. Yıkar yüklem. L N yok. Yıkayan da el. İşi yapan belli. Etken. Dost başa bakar, düşman ayağa bakar. Şuradaki yüklem yine etken çatılı. İşi yapan belli. O bakar. İnsan bir umutla doğar, bin umutla ölür. Doğar ve ölür sözcüklerinde de yine gerçek özne kim? O. Etken. Edilgen olan A seçeneği. İşi karşılıklı yapma anlamı vardır. Hemen işteş çatılı fiili soruyor. Şey ekini kontrol ediyoruz. Geldi, olmaz. Karşıydı zaten isim cümlesi. Barışmak arkadaşlar hemen. Barışmak, savaşmak, güreşmek gibi bazı kelimelerdeki ş işteşlik e, harfleri kelimenin kendi kökünde de olabilir. Böyle olsa da yine kabul ediyoruz. Cevabımız C. Oldurgan fiili sormuş. Yani geçişsizden geçişliye, yani eksiden artıya döneni bulacağız. Üç çocuğunu da kimseye muhtaç etmeden okuttu. Bunun kökü ne? Okumak değil mi? Onu okumak oluyor. Neyi okudum? Kitaplarımı okudum. Artı. Bir okutmak, onu okutmak bir daha oluyor. T ekini alınca geçişli geçişli. O zaman bu ettirgen. Şuna bakalım. Bunun kökü bebeği iki saat boyunca ağlattı. Ağlamak. Onu ağla, onu kelimesinin önüne getirince anlamlı olmuyor. Neyi ağla, kimi ağla sorusuna da cevap vermiyor. Eksi. Neyi ağlattı, kimi ağlattı? Bebeği ağlattı. Yani şu nesneyi şuradaki T eki sayesinde alabilir hale gelmiş. Dolayısıyla bu oldurgan. Bakın onu içmek, onu içirmek. Onu kelimesi iki kere anlamlı oluyor burada. Artı artı. Demek ki bu ettirgen. Burada da öyle. Onu izlemek, onu izletmek. Artı artı. Onu yazmak, onu yazdırmak. Bu da yine artı artı.
Hangisiyle tamamlanırsa nesne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklı olur. Yani geçişli mi geçişsiz mi diye kontrol edeceğiz. Üç önemli eser yazdı diye tamamlarsam ben bunu yazdı, neyi yazdı diye sorduğumda onu yazdı diyebiliyorum. Ya da ne yazdı? Üç önemli eser. O zaman bu geçişli oluyor. Birçok insanı tanıdı. Kimi tanıdı? Birçok insanı. Bu da geçişli oluyor arkadaşlar. Mutluluğu arkadaşlarında buldu. Neyi buldu? Mutluluğu. Bu da geçişli oluyor. İnsanlara hep hoşgörüyle yaklaştı. Neyi yaklaştı? Kimi yaklaştı? Onu yaklaştı. Olmuyor. Bu geçişsiz oluyor. Yani demek ki yanıtımız Denizli. Neyi sevdi? Kimi sevdi? Öğrencilerini. Bunun da nesnesi var zaten. Bu da geçişli oluyor. Cevap D. Hangisinin yüklemi geçişsiz eylemdir diyor. Yani nesne alamaz. Burada konuşulanları sınıfta uygulamalısınız. Neyi uygulamalısınız? Burada konuşulanları, nesnesi var. O zaman bu geçişli. Olabilecek her türlü olumsuz sonuçlara katlanmalıydı. Onu katlanmalıydı diye bir şey olmaz. Neyi, kimi sorusuna da cevap vermiyor. Dolayısıyla bu geçişsiz bir fiil. Geçişsiz. Ona karşı duygularını mektubunda açıklamıştı. Neyi açıklamıştı? Ona karşı duygularını. Bakın bu da geçişli. Geçişlilere artı, geçişsizlere eksi işareti koyacağım artık. Bu soruları nasıl çözeceğini bilmiyordu. Neyi bilmiyordu? Bu soruları nasıl çözeceğini. Artı. Onun düşüncelerinin hiçbirini benimsememişti. Neyi benimsememiş? Onun düşüncelerinin hiçbirini. Bu da artı. Eksi olan C. Hangisi çatı bakımından farklıdır diye sormuş arkadaşlar. Ehliyetim dün parkta bulunmuş. Ne yapıyoruz? Önce öznesine göre. Bulunan ne diye soruyorum bak. Hiç unutmayın. Her zaman öznenin sorusunu tersten soracaksın. Ne bulunmuş diye sorup gidip ehliyetime nesne diyebiliyorsunuz bazen. Düşmeyin. Önce özne bulunur ve tersten sorulur. Bulunan ne? Ehliyetim. Burası sözde özne. Bulan belli mi? Hayır. Ehliyet kendi kendini bulamaz. O zaman bu cümlemiz öznesine göre edilgen. Ben de sizinle bulunacağım. Bulunacak olan kim? Ben. Etken. Hatta n'den dolayı biz buna dönüşlü desek daha doğru olur. Çalınan eşyalar bulunmuş. Bulunan ne? Çalınan eşyalar sözde özne. Niye? Çünkü eşya kendi kendini bulamaz. Dolayısıyla burası edilgen. Kabahat yine kardeşinde bulundu. Bulunan kabahat. Kabahati bulan belli değil. Başkası tarafından. Edilgen. Bu konuyla ilgili birçok bilgi bulundu. Bulunan birçok bilgi ama o bilgiyi bulan belli değil. Edilgen. Yanıtımız Bursa olur.
Cümlelerden hangisinin yükleminde birlikte yapma anlamı vardır? Ee, yine işteş çatılı fiil. Çalışmışlar. Öğrenciler beni görünce kaçıştı. Bu konuyla ilgili bir de onunla görüşelim. Bu topraklar için savaşmışlar. Ee, babasıyla otobüs durağında karşılaşmış. Öğrenciler beni görünce kaçıştı diyor bakın şurada. Dolayısıyla şurada şey eki var ama burada zaten kelimenin kendi kökünde var o. Şuradaki e, lerlar ekinden dolayı biz burada birlikte yapıldığını anlıyoruz. Yani ş ekinin harfinin kendisi işteşliği ve birliktelik anlamını vermesi lazım. Yoksa ben burada tek başıma da çalışabilirim. Çalıştım dediğinde işteş çatılı olmaz. Etken çatılı. Siz şuradan dolayı lerler e, kişi ekinden çoğul olmasından dolayı buna işteştir diyebilirdiniz. Dikkatli olun. Bu işteş çatılı bir fiil değil. Kaçıştı, birlikte aynı anda yapılan bir eylem. Burası işteş çatılı. Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz diyor. Yine isim cümlesi arkadaşlar. Okurun hayal dünyasını imgelerle genişletmeye çalışır. Çalışmak fiil, aranır, geç. Kent halkının kültürel seviyesinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Düşünmek fiil, geç, aranır. Yeni basılmış kitaplar yaşanmışlık duygusundan yoksundur. Yoksundur isim cümlesi olduğu için burada çatı özelliği aranmaz. Yanıtımız C. Denizli'de kaçırdık, Edirne'de de yansıtmaktadır fiil. Ceyhan. Bu arada şuradaki makta mekte eki şimdiki zaman eki. Makmek eki olsaydı isim fiil olurdu ve çatı özelliği aranmazdı. Hangisinin yüklemi edilgen çatılıdır diye sormuş arkadaşlar. <clears throat> on iki Aralık iki bin üçte askeri birliğine katıldı. Edilgen çatılı fiil. Katılan kim? Ben. L eki de var. Biz buna ne diyoruz? Dönüşlü fiil. Maçtan sonra yıkandı ve çıktı. Yıkandı, kendi kendine ne var? Dönüşlü. Çıktı, etken. K P S S'den seksen beş alarak Mardin'e atandı. Atanan kim? O. Peki kendi kendine mi atadı? Atayan belli mi? Hayır, birileri tarafından atanmış. Edilgen. Bütün hayallerimi bu haber yıktı. Yıkan ne? Bu haber. Kendisi yaptı. Etken. L N yok zaten. Kontrol eden kim? Biz. Biz yaptık o işi. Etken. Bize neyi soruyor? Edilgen çatılı fiil. Evet, sanırım yeterli arkadaşlar. Uzayınca da e, sıkılıp kapatıyorsunuz bir süreden sonra. E, daha anlaşılmayan bir şey varsa özelden sorular sorabilirsiniz bana. Genel anlamda e, geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgenle hepsiyle de ilgili, e, öznesine göre de hepsiyle ilgili soru çözmüş olduk. yirmi tane sorunun yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi siz de bir e, test çözün. Çözemediğiniz sorular olursa bana e, mesaj yoluyla atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.